Çiki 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 çiki. Nerede partiler, nerede ışıklar? Akaslı girince herkes şaşık lan. Küfürbaz flow'um biraz taşık lan. Beat düşer düşmez millet karışık lan. Telefonum çalıyor, kim arıyor? Cik cik ritme gir, kafa sarıyor. Aynada ben bile kim parlıyor? İşte bu be, mekan yanıyor. Hop takılma bana, flow akar kana. Cik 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 cama buz gibi sahna. Hav hav ritme bak, oynuyor her yer. Cik cik göbeğe bas vuruyor her tel. Akaslı sahnede coşturur her kel. İşte bu bir diye bağırır herkes gel. Hav hav dön sağa sola hop bir del. Cik cik titretiyor beat içimdeki çel. Küfürbaz dil bende, sözüm hep rebel. Hav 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 sahneyi yak renkel. Ben girince moda ortam kaynar. Akaslı yanımda klub kaydar. Cik cik flow'una millet baylar. İşte bu be, gece bizi sayar. Ne bakıyorsun öyle, gel de dans et. Beat'i verirsem dünya yan set. Küfürbaz sözle ama saf set. Hav hav flow yine tam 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 set. Hav ritme bak, oynuyor her yer. Cik cik göbeğe bas vuruyor her tel. Akaslı sahnede coşturur her kel. İşte bu be diye bağırır herkes gel. Hav hav dön sağa sola hop bir del. Kick kick titretiyor beat içimdeki çel. Küfürbaz dil bende, sözüm hep rebel. Hav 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 sahneyi yak renk et.